Tarihin en büyük Davut ve Golyat hikayelerinden biri. Bir ulusun kaderi bir avuç mızrak ve gizli bir tuzakla nasıl yazıldı? 1314 yılı İskoçya. İngiltere Kralı II. Edward'ın devasa ordusu, İskoç bağımsızlığının son kalesi olan Stirling Kalesi'ni kuşatmıştı. İskoçlar sayıca neredeyse 3'e 1 azınlıktaydı. İskoç ordusunun başında efsanevi Robert the Bruce vardı. Savaşın ilk gününde tek başına bir İngiliz şövalyesinin meydan okumasını kabul etti ve onu tek bir balta darbesiyle yere sererek ordusuna inanılmaz bir moral aşıladı. Bruce biliyordu ki açık alanda İngilizlerin ağır süvarilerine karşı hiç şansları yoktu. Bu yüzden savaş alanını kendisi seçti. Bannockburn'un bataklık ve dar arazisi. Savaştan önceki gece İskoçlar İngiliz süvarilerinin geçmek zorunda kalacağı düzlük araziye gizli ve ölümcül çukurlar, caltrops kazdılar. Bu, atların bacaklarını kıracak bir tuzaktı. İngiliz süvarileri hücuma geçtiğinde hem o gizli çukurlara düştüler hem de İskoçların o sarsılmaz mızrak duvarlarına, yani schiltronlara çarparak darmadağın oldular. O yenilmez şövalyeler bataklıkta birer birer avlandı. Bannockburn, İskoçya'nın bağımsızlığını mühürledi. Peki sizce bu savaşı kazandıran asıl şey neydi? Halkın özgürlük azmi mi yoksa liderin zekası ve toprağını tanıması mı?